İkinci soruya bakalım. Şekildeki sayı doğrusunda gösterilen üç kesir eksi bir bölü iki, eksi iki bölü üç ve eksi sıfır virgül yetmiş beş sayıları eşittir. Şimdi hangisinin hangisi olduğunu bulmak için bunları kendi arasında bir sıralamam gerekir. Eksi bir bölü iki, eksi iki bölü üç, eksi sıfır virgül yetmiş beş de eksi üç bölü dörttür. Payda eşitleyelim. altı, dört, üç. Bu kesir eksi altı bölü on iki oldu. Eksi sekiz bölü on iki, eksi dokuz bölü on iki. En küçük olan hangisidir? Eksi dokuz bölü on ikidir. Yani şurası eksi dokuz bölü on iki. Sonra burası eksi sekiz bölü on ikidir. Burası da eksi altı bölü on iki olur. Şimdi yerlerine yazıp işlemi rahatlıkla yapabiliriz. E bölü F. Eksi altı bölü on iki yani eksi bir bölü iki çarpı C bölü D eksi sekiz bölü on iki yani eksi iki bölü üç eksi A bölü B de eksi dokuz bölü on iki yani eksi üç bölü dörttür. Şu eksi ile eksinin çarpımı artı, ikiler de gider. Burası bir bölü üç yapar. Eksi ile eksinin çarpımı artı üç bölü dört. Payda eşitleyelim. dörde üç. dokuz dört daha on üç bölü on iki olur. Doğru seçenek Ceyhan'dır.